Merhaba arkadaşlar. Ben Altıneller Okulları Kimya Öğretmenlerinden Gülşah Yener. Size tuzlar konusunu anlatacağım. Tuzlar, asitler ve bazların tepkimesi sonucu oluşan iyonik bağlı bileşiklerdir. Peki nasıl oluşuyor? Örneğin MA şeklinde gösterirsek M bazdan gelen kısım, A da asitten gelen kısımdır. Asit ve baz nötrleşme tepkimesine girdiğinde asitten gelen hidrojen iyonu ile bazdan gelen OH iyonu birleşerek suyu oluşturacaktır. Asidin kalan kısmı yani şurada bahsettiğimiz ve bazdan gelen şu kısım bir araya gelerek tuzu oluşturacak. Yani bazdan gelen katyonla asitten gelen anyon iyonik bağlı bileşik oluşturacaktır. Burada da yine örneğimizde görüyoruz. Peki tuzların özellikleri nelerdir? Tuzlar iyonik bağlıdır. Kristal yapıya sahiptirler. İyonik bağlı oluştuklarından dolayı güçlü etkileşimler var. Dolayısıyla erime ve kaynama noktaları yüksektir. Oda koşullarında katıdırlar ve katı halde bunlar elektriği iletmezler. Çünkü demiştik ki maddede elektrik iletkenliği iki şekilde olur. Bir elektron hareketi, bir de iyon hareketiyle. Tuzlar ancak sulu çözeltilerinde serbest iyonlar haline geliyor. Bu nedenle katı halleri değil, sıvı halleri ya da suda çözülmüş halleri elektriği iletir. Tuzlar kendini oluşturan asidin veya bazın özelliklerine göre asidik, nötr veya bazik tuz olarak ayrılırlar. Peki bunları nasıl belirliyoruz? Eğer asidimiz kuvvetliyse, kuvvetli asit ve kuvvetli bazdan oluşuyorsa tuzumuz nötr özellik gösterir. Örneğin burada sülfürik asit kuvvetli bir asittir. Kalsiyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Oluşan kalsiyum sülfat tuzumuz nötr tuzdur. Kuvvetli bir asitle zayıf bir baz tepkimeye giriyorsa kuvvetli olanın karakterini gösterir. Mesela hidroklorik asit kuvvetli bir asittir. NH3 yani amonyak zayıf bir bazdır. Dolayısıyla tuzumuz asidik bir tuz olacaktır. Asidik tuzların sulu çözeltilerinde pH 7'nin altında olur. Çünkü demiştik asitlerin özelliğini gösterecek eğer asidik tuzsa. Zayıf asitle kuvvetli baz tepkimeye girerse bu defa tuzumuz bazik karakter gösterecektir. Dolayısıyla pH değeri de 7'den büyük olacaktır. Peki yaygın kullanılan tuzlarımız nelerdir? Sodyum klorür. Sodyum klorürü az çok herkes bilir. Sofra tuzu olarak da bilinir. Doğal yollarla denizlerden, göllerden, yeraltı tuz kütlelerinden veya kaya tuzu yataklarından elde edilir. Laboratuvar ortamında da hidroklorik asitle sodyum hidroksitin tepkimesi sonucunda oluşur. Peki bu sodyum klorür tuzu nerelerde kullanılır? Buz tutan yolların tuzlanmasında haberlerde çok görürsünüz. Çok kar yağan bölgelerde, yağış alan yerlerde tuz atılır. Neden? Donma noktasını düşürsün diye. Yemeklerde sofra tuzu olarak en çok günlük hayatta kullandıklarımızdan. Yine sabun üretiminde yiyeceklerin bozulmadan saklanması için kokuşmayı önler. Su arıtma cihazlarında, kimyasal madde üretiminde, serumlarda ve burun damlalarında, yine derilerin saklanmasında tuz, bildiğimiz sofra tuzu kullanılır. Peki ikinci tuzumuz sodyum karbonat. Halk arasında çamaşır sodası olarak da bilinir. Peki çamaşır sodası bazik bir tuzdur. Çamaşır sodası cam, deterjan, sabun, kağıt üretiminde kullanılır. Suyun arıtımında sertlik giderici olarak kullanılır. Hatta yaşlılar var, onlar çok iyi bilir, günümüzde kullananlar da vardır. Çamaşır makinesine sodyum karbonat tuzu koyar. Neyin yerine koyar? İşte der ki kireç tutmasın, sertliği gider. Aslında suyun sertliğini gidermek için kullanıyor. Sodyum hidroksit, sodyum bikarbonat gibi tuzların yine elde edilmesinde sodyum karbonat tuzu kullanılır. Sodyum bikarbonat, bu da halk arasında kabartma tozu olarak bilinir. Sodyum karbonat çözeltisinden karbondioksit gazı geçirilmesiyle elde edilen bir tuzdur. Peki bu nerelerde kullanılır? En çok kek ve pasta yapımında günlük hayatta bildiğiniz ya da mideniz ekşidi ne yapıyorsunuz? Bir soda içeyim de geçsin. Mesela sodada da vardır sodyum bikarbonat. Yangın söndürücülerde kullanılır. Yine dericilikte kullanılır. Kalsiyum karbonat, bu da halk arasında kireç taşı olarak bilinir. Cam üretiminde, mermer ve tebeşir yapımında çok yüksek sıcaklıklarda arkadaşlar kalsiyum karbonat eğer ısıtılırsa kalsiyum oksit yani sönmemiş kireç ve karbondioksit gazı elde edilir. Elde edilen sönmemiş kireç su ile tepkimeye girdiğinde de yine sönmüş kireç elde edilir. Yani sönmüş kireç üretiminde de yine kalsiyum karbonat tuzu kullanılır. Kağıt üretiminde, çimento ve inşaat malzemelerinde, seramik, plastik, cam macunu ve kemik erimesine karşı ilaçlarda kullanılır. Bir diğer tuzumuz amonyum klorür, halk arasında nişadır olarak bilinir. Amonyum klorür de yine hidroklorik asitle amonyak çözeltisinin karıştırılmasıyla elde edilen bir tuzdur. Kuru pillerde elektrolit olarak kullanılır. Şampuanlarda kullanılır. Lehimleme ve galvanizleme işlemlerinde. Ayrıca gübre olarak kullanılır. Ama bu amonyaklı gübreler vardır. Onların yapımında yine amonyum klorür kullanılır.
Peki bir tane örnek çözelim. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri bütün tuzlar için ortaktır? Kristal yapılıdır bütün tuzlar. Katı halde elektrik akımını iletmezler. Evet, doğru bir ifadedir. Nötr özellik gösterirler diyor. Bu ifade yanlıştır. Çünkü demiştik ki tepkimeye giren asit ve bazın özelliğine göre değişir. Sadece kuvvetli asit ve kuvvetli bazlardan oluşan tuzlar nötr özellik gösterir demiştik. Eğer kuvvetli bir asitle zayıf bir baz tepkimeye giriyorsa asidik tuz, kuvvetli bazla zayıf asit tepkimeye giriyorsa bazik bir tuz oluşacaktır. Dolayısıyla cevabımız burada ortak olanı sorduğu için 1 ve 2'dir. Yani C şıkkı. Bir soru daha çözelim. Yukarıdaki kavram haritasında yer alan bilgilerden hangileri doğrudur? Sodyum klorür ile ilgili bilgi vermiş. Sodyum klorür nötr bir tuzdur. Çünkü kuvvetli asit olan hidroklorik asitle kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksitin tepkimeye girmesi sonucu oluşur. Serumlarda ve burun damlalarında kullanılır. Doğru bir ifadedir. Sodyum klorür çözeltisidir bu ilaç türleri. Sodyum klorür olarak zaten bilinir. Adını da söylemiş olduk. Dolayısıyla verilen 3 bilgi de doğrudur arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Tuzlar ve özelliklerini işledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi dersler, iyi çalışmalar.